Hello, part 6, kadınlar. Evet, dedik ya ilişkiler, kadınlar, erkekler. Kısa, hızlı, shorts olacak gibi değil bu. Bu daha derin bir video olacak. Ama shorts'ta girelim ondan sonra. Çünkü bu konu çok derin. Kadınlar, eşlerinize, sevgililerinize, aşklarınıza annelik yapmayın. Bunu bazen bilerek, bazen bilmeyerek yapıyorsunuz. Daha doğrusu bilmeyerek. Özellikle Türkiye'de bunu çok sık gördüm. Avrupa'da bu böyle değil. Amerika'da bu böyle değil. Ama Türkiye'de daha çok. Çünkü öyle diyoruz yani Türkiye'de insanlar, kadınlar eşlerine eşim benim babam, abim, eşim, yok öyle bir şey. Eşin senin eşin. Sen de eşinin annesi olamazsın, ablası olamazsın. Sen eşinin sevgilisisin. Sen eşinin eşisin. Nokta. Üşüdün mü? Üzerine ceketini giy. Ben hallederim. Ben yaparım. Ben boyarım. Ben tamir ederim. Bunları yapmıyorsunuz. Kadın kadınlığını bilmeli, erkek erkekliğini bilmeli. Dediğim gibi çok daha derin bir konu. Şöyle kısa bir story ve shorts'la bırakıyorum. Bunun daha derin bir videosunu çekeceğim. Çünkü Türkiye'de bu maalesef sorun. Ondan sonra çünkü aldatmalar oluyor. Çünkü hiçbir erkek annesiyle birlikte olmak istemez.